Pril'le bulaşığı düşünmeden pişen nefis yemeklerde bugün size fırında böyle fokurdayan, bir sürü sebzenin olduğu kaşarlar, beşamel sos, nefis bir sonbahar ve kış, hatta kışa bile girebilecek bir yemek yapıyorum. Şöyle az efor çok tat, dolapta ne varsa hepsi bir arada böyle dilimlenip girip fokur fokur fırında pişen lezzetlere bayılıyorum. Çünkü beni uğraştırmıyor. Ee, bugün nelerim var bakıyorum. Patlıcan, kabak, biber, yeşil biber, patatesim vardı bir tane yalnız kalmış. O da artık kök vermeden onu da kullanacağım. E, ve soğanım var. Bunları doğrayarak başlıyorum. Birbirlerine yakın boylarda doğruyorum ki aynı zamanda pişmelerini istiyorum çünkü. Bunu her türlü, yani sevdiğiniz, bir arada sevdiğiniz sebzeleri kullanabilirsiniz. Ben aslında kırmızı biber o kadar sevmiyorum. Daha doğrusu galiba tazesini daha çok seviyorum. Koyacağız işte renk olsun diye. Bunların içlerini her zaman alıyorum. Böyle çok hazırlıklı yemeklerde de e, gidip işte sürekli çöpe gitmek yerine şurada böyle çöp için bir kase bulundurmak benim işimi çok daha fazla kolaylaştırıyor. Bunları olduğunca ince doğramaya çalışın çünkü biliyorsunuz ki bunlar daha zor pişiyorlar. Patates. Evet, bence bu iyi. Bir de aralarına koymak için soğan. Bir tane fırın kabım var. Tereyağım var burada. Tereyağlayacağım. Ve üzerine biraz un koyacağım. Şöyle yumuşak bir tereyağını iyice katman halinde koyarsanız bence çok daha lezzetli oluyor. Biraz unluyorum. Altına ekstra lezzet için şöyle bir de parmesan geziyorum. Şimdi bu sebzeleri bunun içine dizeceğim. Sebzelere suların, çünkü sulu sebzelerim de olduğu için bir tuz, karabiber ve unlayacağım. Şöyle dolu dolu bir un, tuz, karabiber. Bu tarz tariflerde bence bir mandolin kesinlikle mutfağınızda bulundurmanız gereken bir alet. İnce ince soğanı doğrayabilmek için tereyağımla unumu kavurup nefis bir beşamel sos yapacağım. Sarımsaklı. Çok koyu yapmayacağım beşameli. Zaten fırında daha pişeceği için yavaş yavaş sütümü döküyorum. Topak kalmayacak. Bol karabiber, tuz ve sarımsak. Beşamel sosum olurken ben de şöyle güzelce sebzelerimi yerleştiriyorum. Araya bazı yerlere soğan, yeşil biber hiç gelmedi, onu fark ettim. Yerleştiriyoruz. Çok az kaldı. Bu arada galiba benimki tam gelecek. Bu tarifin en güzel yanı gerçekten çok affedici, her şeyle yapabileceğiniz basit ve çok lezzetli bir tarif. Bu tarifte dikkat etmeniz gereken şey böyle sebzelerin birbirlerinin üstüne çıkmaması. Yani her şeyin böyle az çok aynı boyutta olması. Beşamel konusunda ya bence fırına gireceğinde e, gerçekten biraz daha normalden sıvı, yani böyle koyu olması. Çünkü fırında biz bunu neredeyse bir saat pişireceğiz. O arada bunun da e, böyle kas katı kesilmemesi gerekiyor. Beşamel benim dünyada en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Biraz parmesan.
Kaşar. Bu arada eğer istiyorsanız şöyle bir şey de ben bu tarif için düşünmüştüm. İçine aslında rende domates de koyacaktım ben. Benim yemek yapma tarzım tamamıyla böyle. Yani neden olmasın bölümü ve olduğu kadar bölümü benim için çok önemli. İnsan çünkü yani gerçekten e, illahi yani olabilecek şeyler böyle deneyerek. Güzel şeyler hep böyle değişik şeyler denediğinizde oluyor bence. Şöyle yapalım. Güzel pembe domatesim var. Artık son güzel domatesler bunlar. Hava hala sıcak kaldığı için hem de bu dolapta ne varsa buradaki domateslerimi de kullanmış olacağım. Biraz heyecanlandım. Bence aşırı iyi olacak bu şekilde. Hiç daha önce domatesli beşamel yapmamıştım. Ama lazanya gibi düşünün yani. Lazanyada da sonuçta domates var ve beşamel var. Bu kadar yeter bence iki domates. Beni destekleyen bir ekip. Ne desem o çok iyi olur kesin. Hani ne kadar kötü olabilir ya sevdiğimiz şeyler bir araya geldiğinde, değil mi? Sadece gerçekten bu rende işi beni çok üzüyor. Bu arada domatesi isterseniz benim gibi böyle çiğden koyabilirsiniz içine. Ya da e, beşamelinizle beraber pişirebilirsiniz. Ama iki şekilde de yapabilirsiniz. Ben domates, bir de taze domates tadını çok sevdiğim için şöyle ekliyorum içine. Pöf. Yeni kaşığım. Kekiğe de karar verdik içine. Biraz kekik koyduk. Şöyle nefis bir durum var ortada. Valla ben heyecanlandım. Soracağım. Domates inanılmaz yakışmış. Tuzunu sadece biraz arttırmam lazım. Ben biraz da karabiber koyacağım. Bunu sebzelerimin üzerine gezdiriyorum. Biraz koyduktan sonra bekleyeceğim ki sos aşağılara doğru inebilsin. Aralarına girsin. Üf, peynir parçacıkları var. Parmesanları görüyorum, kekikleri görüyorum. Ya bu inanılmaz bir şey olacak gibi bir his var içimde. Yani tabii dünya üzerinde sevdiğim her şey bunun içinde. Bir tek tavuk yok içinde. İsterseniz tavuk da ekleyebilirsiniz orada. Bütün sosumu artık koyuyorum. Bir beş dakika bekleyeceğim ki yer, yerine yerleşsin sos. Biraz da vururum zaten. Şöyle biraz da yardım edelim duruma. Sebzelerin aralarını şöyle açarak. Zaten baloncuklanıyor hemen. <laughs> Yavaş yavaş batıyorlar. Full kaşar yapacağım üstünü. Uzun pişeceği için üzerine e, alüminyum kapatacağım. Kaşarım yanmasın yemeğim pişmeden. iki yüz derecede pişireceğiz. Tabii ki bundan daha çok kaşara ihtiyacımız olacak. Onu sonradan eklerim gibi hissettim. Sıkıca folyomu yaptım. Gerdiriyorum ki üstüne değmesin. Ve iki yüz derece önceden ısınmış fırınıma atıyoruz. kırk dakika sonra görüşmek üzere. Ve zar zor bekledim. Şimdi yeme zamanı. İnanılmaz güzel kokuyor. Çok uzun süre bekledim. Bu kenarlardaki nefis lezzet parçacıkları buraya böyle karamelize olmuş. Bunu güzel bir servis tabağına alalım. Gerçekten müthiş bir sebze yemeği ve en güzel bölümü tadım. Nefis bir domates sosu var altında.
Bir şey söyleyeceğim. Yani sebze sevmeyen insanlara yirmi çeşit sebze yedirebilirsiniz bu yemekle. Ki ben çok seviyorum. İnanılmaz güzel, her şey yumuşacık olmuş. Bütün sebzeler bir olmuş. Ee, bu yemeğin bence püf noktası şu. Kesinlikle uzun pişmesi lazım. Çünkü bütün lezzetler birbirine giriyor. O sebzeler yumuşacık olmuş. Üstü çok güzel kızardı. Çünkü altındaki sebzelerin yumuşacık ve o lezzetli bölümüyle üstündeki çıtırtı arasında nefis bir fark var. E, ve birbirleriyle çok güzel bir e, kontrast oluşturmuşlar. Bilmiyorum. E, bunun yanına çok güzel bence bir kızarmış ekmek. Nefis olur. Yani kızarmış ekmekte hem suyuna banıp hem de bunu üzerine böyle kaşıklayarak nefis bir yemek yapabilirsiniz. Şimdi de sebzelerinden de biraz daha yiyeyim. Hepsi yumuşacık ve çok lezzetli. Tam bir sonbahar kış yemeği. Bizimki gibi küçük ailelerde bulaşık makinesi ancak birkaç kere doluyor. yetmiş iki saate kadar beklemiş kirleri bile hallediyor. Pril Excellence Premium beşi bir arada kapsülle yanık kenarlarda derinlemesine temizlik gösterirken mükemmel parlaklık da sağlıyor. Hem kendinizi hem de makinenizi düşünüyorsanız bulaşıkları Pril beşi bir arada kapsüle bırakın. Nefis tarifleri yapmak benden, bulaşıkları temizlemek her zaman gibi Pril'den.